Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Ağustos Salı Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Ankara'da 10 koşulu bir program bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. Evet, yarışları birazcık erken atacağım ama sevgili dostlar saatini ona göre ayarlayıp sizlerle buluşturacağım. Nedeni yine yani emeğimizi çalan eden arkadaşlar var. Bana çok yazdılar da abi diyor niye diyor böyle bazı zaman erken atıyorsun ama senin şablonuna uygun olarak da yani onlara karakteri onları karıştırmak istemiyorum. Ben erken çekiyorum yorumu. Hatta nasıl erken çektim? Bursa'da birinci koşu koşuldu. Çok canım sıkıldı. Bari dedim Ankara koşuları böyle şöyle bir irdeleyeyim bakayım. Zaten akşamdan bir çıkartmıştım. Tam olarak da kafama da oturtturdum. Videoyu erken çekeceğim ama belirli bir saatte planlayacağım. Ona göre sizlerle buluşacak sevgili dostlar. Bunun bilgisini vereyim. Yani hatta arkadaşı da aradım ben. Yani dedim burada hard float tamam ben de kaçacağını düşünüyordum ama ya bu kadar da önde boş kalacağını da düşünmüyordum. Yani boş kalıp Peligro'da Gökhan Kocakaya yani bu kadar beklenir mi yani onu yakalayacağım diye bekledin. 3 nolu safkan Bekir Mert Mırık mesela. Yani beklediniz beklediniz boyuna kadar indirdin ama yarış bitti. Yani 20 ganyan bazı arkadaşlar abi diyor olmuyor artık bırakalım bilmem ne falan. Hatta da arkadaş da söyledi abi diyor at sahibi bile diyor şoka uğradı diyor. Yani atı kazandığı için diyor. Yani 20 ganyan en sonuncu at yani diyelim. 7 nolu safkanla ikisi 7 ile 8 en sonuncu at. Çok ilginç bir yarış oldu ya. Hiç beklemediğim bir yarış. Böyle önde çok boş bırakırsan gelip işte böyle çakarlar bütün yarış severlerinde yani şeyini alırsınız. Bilmiyorum, canım sıkıldı arkadaşlar. Bakalım ikinci altılı ganyan nasıl olacak arkadaşlar dedi. Abi biz de şoktayız dedi. Yani böyle bir yarış koşulmaz dedi. Gökhan Kocakay'ın hatasından yarış verildi diye söylediler. Ben de katılıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Yani şans yanımızda değil. Bunu böyle gidelim diyelim. Evet, koşulara geçelim arkadaşlar. Koşulara birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız başlayacak. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bu aralar çok güzel destek veriyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize sevgili olsa. Bazı arkadaşlar abi katıl butonunu bulamıyorum diyor. Yani benim gel kazanalım'a tıkladığınız zaman arkadaşlar veya videomu izlerken hemen altta sol tarafta Abone ol butonu var. Abone ol butonunun hemen yanında katıl butonu var. Veya benim resmimin üstüne tıklayın, gel kazanalım. Sayfama girin. Orada zaten katıl butonundaki arkadaşları da göreceksiniz zaten. Hemen onun yanında katıl butonu var. Oradan da katılabilirsiniz sevgili dostlar. Bazı arkadaşlar diyor abi diyor sağdan duyumları biz diyor alamıyoruz. Hani açık olarak yayınlıyorsun ya diyor. Alamamızın nedeni sevgili dostlar, yani bana abone değilseniz, bildirim zilini açmadıysanız alamazsınız tabii. Yani abone olursanız kanalıma, zaten ücretsiz bir abonelik var. Tıklayıp abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız açık olarak yayınlayacağım. Koşular zaten belli. Bursa ile İstanbul dediniz. Hafta içerisinde iki tane açık şeyimiz olacak. Çok mesaj aldı. Abi Bursa ile İstanbul'u bizlere yorumlarsan çok çok seviniriz dediler. Biz de ona göre açıkta. Yani abone olduğunuz takdirde sevgili dostlar kanalıma bir de bildirim zilini açarsanız anında yorumladığım zaman, videoya attığım zaman anında sizlere bildirim zilinden zaten mesaj gelecek. Yayınlanmıştır diye hemen girip izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra bazı arkadaşların soru işareti olan bazı sorular vardı. Onları da bilgilendikten sonra koşulara geçelim. Evet, birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösteren handikap 15 1900 metre çim 6 safkan yer alacak sevgili dostlar. Evet, koşuya baktığımız zaman son koşusunda Ankara'da handikap 14'ü 1900 metre çimde bu mesafede gerçekten Mehmet Salih Çelik eşliğinde çok güzel bir koşu çıkartıp kazandı. Ama benim kafamda bir soru işareti var sevgili dostlar. Gür fırtınasından dolayı. Üstünde de Müslüm Çelik vardı son koşusunda. Yani bu safkanı Snow Show'u yakalayabilir miydi Mehmet Salih Çelik'i? Müslüm Çelik. Yani baktığım zaman sonlarda o kadar diri girdi ki potaya. Üçüncülükten öteye gidemedi. İkinci olan safkanın arkasında yarım boyla üçüncülükte kaldı. Yani geçmek mi istemedi yoksa normalde yani 2-3 boy geç çıktı. Yani bu 1900 metre çimde pek fark etmiyor diye düşünüyorum ben. Gür fırtınası geçmek mi istemedi? Onu ben bir türlü çözemedim. Bir de şöyle bir sıkıntı da var sevgili dostlar. Yani baktığım zaman Mehmet Salih Çelik de İstanbul'da bir sentetik 11. Ankara'da 2200 çimini kazandı Mehmet Salih Çelik'le. Sonra 1900'de kazandı. Yani şöyle bir ondan sonra Snow Show'dan da bu sefer Mehmet Salih Çelik'i indirmişler. Yani bununla iki tane yarış kazandın. Neden indirdin at sahibine? Ben buradan sesleniyorum. Acaba anlaşması vardı, anlaşması mı bitti?
Şimdi indirmişler, Süper Tropler'e binmiş. Yani 3 nolu safkana binmiş. Yani bu kadar uyumluyken birle nasıl indirip de 3'e binmiş bu safkan, ben onu çözemiyorum sevgili dostlar. Şimdi Müslüm Çelik. Şimdi Gökhan Kocakaya var bir nolu safkanın üstünde. Şimdi burada Müslüm Çelik Gökhan Kocakaya'yı geçmek için elinden geleni yapacak. Bak yarışı yarın izleyeceğiz sevgili dostlar. Bakalım Gökhan Kocakaya ilk defa bindi. Snow Show'la bu birinciliğini yine perçinleyecek mi? Yoksa Gür Fırtınası geçen koşusunda 3. kaldığı koşuda Mehmet Salih Çelik'i geçmeyerek acaba bir şey mi oldu? Yani bu soru işareti var benim kafamda arkadaşlar. Yani kanıtlayamıyoruz bazı şeyleri tabii ki de. Ama soru işareti var. Yarın Gür Fırtınası kazanırsa şaşırmayacağım. Ben bunu sizlere açık açık söyleyeyim sevgili dostlar. Yani benim ilk tercihim 2, sonra 1 olacak. Ve de son koşusunda İstanbul'da 1900'ü başladı olsa Mehmet Salih Çelik'te kazanan bir safkan var. Ona da bindirmemişler. Vedat Abiş ilk defa biniyor. O da Altınoğlu safkan. Eğer sürpriz yapar mı yapmaz mı izleyip göreceğiz bakalım sevgili dostlar. Eğer sürpriz arayacak arkadaşlar 6'yı da bir çarpı atabilir ama 2-1 yeterli gibi. Risk alacak arkadaşlar 2 diyebilir. Yarışı anlattım arkadaşlar. Böyle anlatmak zorundayım. Yani bir şeyler yakaladığım zaman bunu söylemek durumundayım. Yani kalkıp da bazı zaman da anlatıyorum. Abi diyor çok uzatıyorsun bir yarışta. Yani nedenini anlatıyorum. Ondan sonra çok uzatıyorsunuz diyor. Normal veriyorum. Spor toto gibi veriyorsunuz diyorsunuz. Yani tercih size bırakıyorum. Benim kafamda soru işaretleri bunlar sevgili dostlar. 2-1 çizgi 6 sürpriz. Evet, geçelim ikinci koşu. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. 14 safkan yer alacak. 10 ile 14 nolu safkanlar ekürü. Evet, koşuya geçtiğimiz zaman sevgili dostlar, yani koşuya şöyle baktığımız zaman ayağına seri safkanlar 10 nolu Rüstem Nizam Ekürler liderliği almaya çalışacaktır. 12 nolu Ay Sarısı Saadettin Boyraz üstünde, yani ayağına seri bir safkan, o da liderliği almaya çalışacaktır. Son koşusuna ben gerçekten çok çok bayıldım. Bir tane safkan var burada. O da Müslüm Çelik de son koşusunda zaten beraber çıktılar. Ankara'ya ilk defa geldi. Adana'da yarış hayatına başladı. Yeniköy'ün o gün Mehmet Akyavuz'da bir liderliği aldı.
May Taylan Müslüm Çelik de aralardan dış kulvara çıktı son virajdan sonra. Ama tabii ki farkı açmıştı. Sonlarda geldi geldi 3 boya kadar indirdi. Müslüm Çelik de harika bir dereceyle, mükemmel bir dereceyle pistten bir ikincilikle ayrıldı sevgili dostlar. Ben yarın Müslüm Çelik bir hata yapmadığı sürece bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim net banko ismimdir. İkinci koşuda May Taylan olacak. Müslüm Çelik de rahat bir koşu seyredip rahat bir birinciliğe uzanacağını düşünüyorum. Tabii ki öndeki safkanları yine yakın takip ederse hiçbir tereddüt yaşamayıp gönül rahatlığına banko olarak tercih yapacağım ben kendi kuponumda. Ama bir tane isim var ki sevgili dostlar. Bakın eğer buraya biz bu ayaktan çekiniyoruz. Burada Eray Çizik'le olsun, Gökhan Kocakaya'yla olsun, 10, 9 olsun ilk defa kum piste çıkacak, 12 olsun. Abi biz buradan çok çekiniyoruz. Bu koşuda biz kalabalık tutmak isteyeceğiz diyen arkadaşlara, kuponlarına yazacak, buraya yıkacak arkadaşlara bir tane isim önereceğim. Ben hatta ikili içinde değerlendireceğim. O da Esas Tay'a çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın 3 nolu Esas Tay. 2 tane çim yarışı gördü bu safkan. Ankara ve İstanbul'da. Son koşusu Ankara'daydı. Müslüm Çelik'le start almıştı. Ondan önce koşusu da yine Müslüm Çelik'le start aldı. Yani Ayhan Kurşun binmiş bu safkana. Son çalışmasını kendisi yaptırmış. Raporu bitti mi? Bitti herhalde. Ayhan Kurşun'un at binecek. Ben 3 nolu Esat dediğime bakmayın. Esat Tay'dan çok ilginç bir yarış gelebilir sevgili dostlar. Çok dikkat edin bu safkana. Ben ikili için değerlendiriyorum. Yıkacak arkadaşlar için Altınoğlu safkanı ilk etapta bu safkanı yazın. Ben şöyle yarışı izleyeceğim bakalım bu safkan ne yapabilecek, ne edebilecek. Yani Arap safkanı olduğu için ben Ayhan Kurşun'la değerlendiriyorum. Bankomu 6'dan yana kullandım. Eğer İngiliz olmuş olsaydı altın yanına ilk etapta 3'ü yazacaktım. Çünkü İngiliz safkanları Ayhan Kurşun biliyorsunuz çok itinayla biniyor. Ben ikili için 3'ü değerlendireceğim. Ve de burada yazacağım. Bir diğer safkan 10 nolu safkan olacak. Çünkü ayağını seri kaçıp bitirebilme özelliğine sahip ama bitireceğini de düşünmüyorum. Tabii ki at yarışı bu sevgili dostlar, bir şey diyemem. Ama 6 bankom olacak. 3 ile 10'u ikili için değerlendireceğim isimler olacak. Bunu dile getireyim. Eğer böyle biterse ikili çok güzel para alırız. Eğer buraya kalabalık tutacak arkadaşlar 6 yıkacak arkadaşlar. 3'ü mutlaka yazsın. Sonra 10. Sonra da tuttuğu safkanları yazabilirler sevgili dostlar ikinci koşuda. Evet, sıralamamız bu şekilde oluşacak. 6 bankom, 3 ile 10 rakip gördüm. İkili için değerlendireceğim isimler. Evet, geçelim 3. koşu. Şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkıyor. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, koşuya geçelim. Koşuya şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar iki tane ilk startlarına kazanan safkanlar var sevgili dostlar. Biri 4 nolu safkan Mehmet kimle kazanmıştı? Fatih Sultan Mehmet Sansar'la çıktı, liderliği aldı. Gerçekten harika bir koşu sergiledi. Bir tane kamçı vurdu. Son 200'e bir kamçı vurdu. 9 boy farkla yarışı kazandı. Müthiş aksiyonlarla koşuyu kazanmasını bilmişti. İlk yarışında gerçekten harika bir koşu çıkarttı. Şimdi Gökhan Kocakay'a teslim edildi. Ayağına da seri bir safkan çıkıp liderliği alacaktır. Bunu sizlere üstüne basarak önereceğim. Tabii ki bir nolu safkan da bunun hemen arkasına Salih Çelik'le yapışacaktır. Ama bir tane isim daha var ki o da ilk koşusunu Antalya'da şartlı 1'e çıktı. 1100 metre sentetikte koştu sevgili dostlar. 2 boy geç çıktı. Hatta birinciyle arasında herhalde 15-20 boy falan fark vardı. Virajı en geri döndü. Abi bu kadar aksiyonla gelen bir safkanı ben gerçekten görmüyorum. O da Taba Base sevgili dostlar. Öyle bir aksiyonla geldi. 1100 metre kumda 2 boy geç çıkıyorsun. Viraj dönüldükten sonra da baktığımız zaman 15 boyda fark var. Gelip bu farkı eritiyorsun. Bir de 4 boyla öne geçiyorsun. Gerçekten çok çok bayıldım ben bu safkana. Şimdi mesafede uzun. 4 nolu safkan tamam çıkıp liderliği alacaktır. 1100 metre kumda gerçekten çok başarılı koştu. Dereceye baktım 1.08.74 ile kazandı. Antalya'da sentetikte kazandığı koşu demin de anlattığım gibi Ayhan Kurşun'la 1.08.20. Tamam, sentetik biraz daha kaba kumda koşacak. Salise biraz daha farklı olabilir ama mesafe 1400. Yani bu iki safkanı ayrımsız yazdık mı çok rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Ama ben 3 nolu safkan tarafındayım sevgili dostlar. 3 bende 1-2 adım önde, rakip 4 diyeceğiz. Buraya da bu iki safkanla yazdık mı rahat geçmemizi bekliyorum ben. İkisi de ara verip koşuya geliyorlar. Gerçekten bu iki safkanın arasında müthiş bir kapışma bizleri bekliyor. 3-4 sıralamam 3. koşuda.
Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı 2. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre çime çıkıyor. 6 safkan yer alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, Sabır Çiçeği'nin son yaptığı koşusunda Ahmet Çelik'le gerçekten iyi bir koşu çıkarttı. Bariyer dibinden müthiş aksiyonla geldi 2200 metre çiminde. Yani koşuya şöyle baktığımız zaman hep uzun mesafede çok başarılı koşan bir Sabır Çiçeği var. Şimdi mesafe kısa. Yani baktığımız zaman Çağlayan önlerde kaçacaktır. 5, 6 kaçacaktır bunlar. Sultan Beşir arka grubu bekleyecek. Sabır Çiçeği belki bekleme yarışı, belki önlerde kaçar bilmiyorum ama bekleme yarışı yapacaktır. Mr. Win yani bir nolu safkan tercih kulvar yapılmış. Bir tek tercih kulvar Mr. Win'de son iki koşusuna baktığım zaman yani bu safkan yani bir boy son koşusunu o da Ahmet Çelik'te start aldı. 4 boy geç çıktı. Sonlarda ataklarını attırdı ama maalesef Yiğit Batuhan'ın kazandığı o koşuda Mr. Win sonlarda etkili gelerek kendisini ikinciliğe atmıştı sevgili. Şimdi mesafe kısa. Eğer yine bir geç çıkış yaparsa yani yarışı sakata bindirir. Sabır Çiçeği yani bu birazcık tempolu gidecek yarışta eğer o da ön grubu kaçırırsa onun için de tehlike çanları çalabilir. Buna dikkat edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum sevgili dostlar. Ben burada tabii ki önceliğimiz 4 Sabır Çiçeği, sonra 1 nolu Mr. Win ama kafamda soru işareti olan Ayhan Kurşun eşli piste çıkacak olan 3 nolu Safkan'da yazmak geldi sevgili dostlar. Ayhan Kurşun'la bir Tamerinoğlu temsilcisi yani çıkıp liderliği aldı takdirde bitirebilir. Yani Taşpınar'da ona keza ama 3 nolu Çağlayan da ben kuponumda sigorta amaçlı yazacağım sevgili dostlar. Evet, 1-4 çok önde görünmesine rağmen 3 nolu Çağlayan da sürpriz olarak sigorta olarak kuponda işaretleyeceğim. Burayı ben de 3 safkan olarak değerlendireceğim 4. koşuyu. Evet, geçelim 5. koşu satış 2. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığım zaman 2 nolu Recep'in oğlu olsun, 6 nolu Taş Mercan bağlasan durmaz iki tane safkan var. Büyük ihtimalle 6 nolu Taç Mercan liderliği isteyecektir, alacaktır da. Son iki koşusunu Eray Çizik'le 1500 metre kumunda Ankara'da liderliği aldı. Son 300 mü son 400 mü böyle bir viraj dönüyorken dışarı doğru saptı sevgili dostlar. Sonra yine toparladı Eray Çizik. MCD ile o kadar bir başa baş mücadeleye girdi ki MCD'ye yine bir boyla geçilmedi. Müthiş koşu çıkarttı Taç Mercan. Dış kulvara açılmasına rağmen koşu yine lehine çevirdi. Sonra 2200 metre çime çıktı. Eray Çizik'le yani yine liderliği aldı. 2200'de öyle bir koşu kazandı ki çok rahat bir tempoda gitti. Rahat bir yarış kazandı. Gerçekten tebrik ediyorum. İlgilerinde gerçekten iyi bir safkan. Ben tabii ki Altınoluk Taç Mercan'la başlamak istiyorum sevgili dostlar. Ama bana o kadar da kolay gelmedi bu koşu. Yani kazanmaya yakın mı? Yakın. Dileyen arkadaşlar ikinci altılı ganyana banko ile başlayabilir. 5 nolu Demir Duran, Ercan Çankaya ile bu aralar çok formda. 1 nolu Çağlar Tay, Müslüm Çelik'le son üçüncülüğü gayet başarılı buldum. Yani Ankara'da iyi koşular çıkartıyor. O da uzunda koşmuştu Fesih Çetinbaş'ta. Irmak Suzate, Erkşan, yani bunların arasında normal bir üçüncülük elde etmesi. Müslüm'le iyi koşmasını bekliyorum. 3 nolu Fethiye'ye gelince bu aralar çok kötü koşuyor. Ben geri planda bırakacağım. Kendisini kuponum içerisinde yer vermeyeceğim. Bunu dile getireyim sevgili dostlar. Burada bir tane çekindiğim bir isim var. Eğer sürprizi, bombayı bu isim yaparsa Ankara'ya ilk defa geldi. Genelde Adana'dan takip ettiğimiz bir safkan. Ankara'ya geldi. Bir tane çim yarışı gördü İsmail Yıldırım'la. O da 9 safkanın arasında 9. ayrıldı. Sonra araya girdi bu safkan. Bir goloplarını falan inceledim. Şimdi Mehmet Keskin'le start alacak. Mehmet Keskin son golobunu kendi yaptırmış. Fatih Rüstem Bebek yani 4 sefer kendi çalıştırmış bu safkanı. Yani ben Mehmet Keskin'le gerçekten rahat tempoda Çetintay sevgili dostlar. Buranın bomba ismi, bakın. Bomba ismi diyorum. Eğer goloplarını, çalışmalarını Mehmet Keskin'le bu koşu yansıtırsa yani Çetintay'dan sürpriz bir atak gelebilir. Çok çok dikkat diyeceğim bu koşu için. 6 tabii ki başta olmak üzere 5, 1, 9 çok sürpriz adayımız olacak. İkinci altılı ganyan başlangıç ayında sevgili dostlar. Evet, sıralamamızı tekrar edelim. 6, 5, 1 ve 9 sürpriz adayımız. Evet, geçelim 6. koşumuza. Meydan 3 yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkacak 15 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman 7 ile 11 nolu safkanlar ekürü, 15 safkan yer alacak. Evet, burada da anlatacağımız safkanlar var ama kısa keseceğim. Burada sıralama vereceğim. 3 artı 3 diyeceğiz sevgili dostlar. Burada 1 nolu Ayaztay, Gökhan Kocakaylı ilk tercihim. İkinci atım 8 nolu Kuleger, Salih Çelik'le. Bakın bu safkan ayağına çok seri bir safkan.
İlk yarışını Ankara'da şartlı bir de Gökhan Kocakaya'yla liderliği almıştı. Ama sonda İşman Çizik'te bir Çetin'e yakalandı. O gün içinde bir Çetin çok çok favoriydi. Koşuyu da kazanmasını bildi. Normal sonuçta ayrıldı. Şimdi Salih Çelik. Salih Çelik de zaten son golübünü kendi yaptı. Kuleger'den bahsediyorum sevgili dostlar. Mutlaka yazalım. Çünkü yani bir seri safkan çıkıp liderliği alırsa bitirebilir. İkinci tercihimiz sonra Yeninoğlu Kiremitçi. İlk startı çimdeydi bu safkanın. Ankara'da 1300 metre çimde. Biraz fark idi ama Mehmet Akyavuz'da yarın çıkacağı ilk kum yarışında iyi bir sonuç alacaktır. Ekürler. Sonra 15 10 tepe altı Ercan Çankaya eşliğinde mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 9 nolu Sarper Fesih Çetinbaş'ta ve de 5 nolu Safkan'a da Mert Gökalp Aslan'la dikkat diyeceğiz bu koşu için. 1, 8, 7, 15, 9 ve 5 sıralamamız 6. koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, 7. koşu şartlı 5 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çim 6 safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, birazcık tempomuzu arttıralım. Evet, söylediklerimizi zaten söyledik safkanların neden ne olduğunu, nasıl banko olduğunu. Burada baktığımız zaman yani bu grupta ben kuponumda 3 safkanla geçmeyi planladığım bir koşu olacak sevgili dostlar. Onlar kimler? 4 nolu Exco, 2 nolu Safkan Gökhan Kocakaya'yla ve de 1 nolu Safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 4, 2, 1 benim bu koşu için önereceğim safkanlar olacak. Tabii ki baktığımız zaman Altınoğlu Safkan yaptığı son 2400 çimini kazandı. Eray çizikte 50 kiloyla start almış. Şimdi 58'e çıktığı için ben geri planda bıraktım ama bir de şu var sevgili dostlar. Ayhan Kurşun İngiliz safkanlara bindiği zaman yaz diyorum ya sevgili dostlar. Yani burada 4 isime, 3 isime yöneldik. Bir İngiliz safkan olduğu için son koşusunda kazandı 58 kilo, hepsi de 58 kilo. Yani Ayhan burada bir ters bir yarış yapabilir mi? Bindi İngiliz safkanı çünkü. 55 kiloyla zaten kazanmıştı da kinjalı geçti yani. Düşünün sevgili dostlar. Yapar mı? Yapabilir. Ters bir yarış deyip İngiliz safkanın Ayhan Kurşun bindiği zaman yazalım derim. Yani burada 4, 2, 1 dedik ama 6 da gözümüzden kaçmasın. Kuponumuzda son isim olarak işaretleyelim.
Evet, geçelim bir diğer koşuya sevgili dostlar. 8. koşu kısa vade 6 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 8. koşuya baktığımız zaman gerçekten yani böyle sürate bindirecek hangi safkan var diyebiliriz burada. Hayal kız çıkıp liderliği alabilir. Arka grubu uyutabilir. Rintintin çok bekleme yarışı yapan bir safkan. King Batur önlerde gidecek. 2-1. Yani yarış Halet Kız'ın sürükleyeceği bir yarış olacak sevgili dostlar büyük ihtimalle. Yani yaptığı son koşusunda grup 3'te 2100'de bunu başaramadı Ahmet Çelik'le. Maalesef pistten bir yedincilikle ayrıldı. 9 safkanın arasında bir yedincilikle ayrılmıştı. Yarın Saadettin Boyraz'la 54 kilo değerlendireceğiz. Yarın iyi bir koşu gelecektir. Sonradan 3, 2, 1. Burada Rintintin'i ben geri planda kesinlikle bırakmayacağım Burak Akça eşliğinde sevgili dostlar. Nedeni çünkü baktığım zaman burada Rintintin kimle koştu? Bir tek King Batur'la koştu. Onu da geçti 1900'de Adana'da geçti. King Batur da ikincilikte ayrılmıştı. 58 kiloyla start almıştı Rintintin. Burak Akça'yla eğer bekleme yarışı yapıp son düzlükte bunları en dış kulvara çıkıp, yani bunu Bursa'da yapan bir safkanın şart 4'te 17 küsür ganyanla geldi Mertcan Çelik'te. Yapar mı yapar. Neden olmasın? 4'ü de ben dışarıda bırakmayacağım bu koşu için. 5, 3, 2, 1, 4 kapatarak geçtim bu koşuyu. Evet, geçelim 9. koşu. Handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1900 çim 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki safkana indirdik koşuyu. Onlar kimler? 4 nolu Kasap Ender ve de 5 nolu Bahar Bahir diyeceğiz. Vedat Abiş'le bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Bu iki safkanla geçmeyi planladığım bir koşu olacak. 5, 4, 4, 5 benim sıralamam 9. koşuda. Evet, geçelim son koşumuza. Son koşumuzda bankomuz var arkadaşlar. Maiden bir koşuyla kapanış yapıyoruz. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkacak. 15 safkan yer alacak. Ekürlerimiz var. 3 ile 9 ve de 7 ile 13 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ilk yarışını Ankara'da Vedat Abiş eşliğinde piste çıkmış şartlı bir 1200 bu mesafede top tier herhalde öyle okunuyor. Tekrar Vedat Abiş'le buluşan bir safkan. Yarın ben 9 nolu safkanın kazanmasını bekliyorum. Yarın benim banko ismim olacaktır. Evet, burada 5 ile 8 nolu safkanları ikili için değerlendirebiliriz. 9 nolu Top Tier yarın benim son koşu için banko ismim olacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara programımız bu şekilde sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Akabinde Kocaeli programımız var. Onları da sizlerle yorumlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Herkese bol şanslar.